Beklettim mi ya? Ha? Ne haber abi? Selamlar. Kolay gelsin. Meto, ne haber kardeşim? Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yaptın?
İyi böyle. Ne yapalım? Dur şunu çıkartayım da öyle konuşayım. Merhabalar. Doğan Akdoğan ben. Ee, şimdi bugün Anadolu Efes Alba Berlin maçını izleyeceğiz. Kiminle izleyeceğiz? Onur Atilla ile izleyeceğiz. Ben arkadaşlar birazcık burada Yoruş Parkı'nda beklettim. Ee, ama güzel yerde oturmuşlar yani. Hadi Onur'u alalım. Oradan da Sinan Erdem'e gidelim. Hadi. Hadi. Evet, e, araca bindik gidiyoruz. Onur Atilla Bey'i almaya gidiyoruz. Kendisi astrolist olduğu için onu en son. Astrolist. Birazdan bando eşliğinde inşallah kapıdan çıkarak karşılayacağız. Kimseyi görmedim ben. Senden daha güzel.
Senden daha güzel. Selamlar.
Hoş geldin kardeşim.
Evet, merhabalar.
Merhaba, nasılsınız?
İyi. Akşam alıyor muyuz maçı?
Bu maçı alacağız. Ah elim acıdı. Ne yapıyorsun?
İyi vallahi sen de.
İyi.
Çalıştım.
Öyle mi?
Ezberim şu an.
Her şey çalışmış.
Tabii abi. <laughs> Günlerdir maç izliyorum.
Evet sevgili Efes taraftarları. Onur Atilla'yı aldık. Burada.
Ah merhaba, geldiğinizi fark etmedim. <laughs>
Bu kadar yalan, bu kadar yalan da olmaz. Evet, kendisi burada.
Selam herkese.
Az test, biz testliyiz.
Evet buradayım. Ne yapacağız akşam?
Ha?
Ne yapacağız akşam?
Bu maçı alacağız.
<laughs>
O Berlinlilere gününü göstereceğiz. Peki Larkin e, Türk vatandaşlığına geçti, ismini değiştirdi mi?
Yok, değiştirmedi.
Ha böyle şey, şey Mehmet
Ne olurdu peki sizce? Larkin Türkçe'ye ismi ne olurdu?
Ön adı Shane miydi?
Shane, evet.
Şener.
Ya ne illa benzerini arıyorsun?
Şener Arkın.
<laughs>
Şener Arkın.
Şahin Larkin.
Shane.
Larkin ne ya?
Şahin de olabilir. Şahin Larkin. Bak Şahin oluyor.
Şahin Larkin.
Yazılışı da biraz şey oluyor. Şahin.
Şahin.
Şahin Larkin.
Şahin Arkın.
<laughs> Şahin işte.
Larkin ne ya?
Soyadını değişti. Şahin Arkın. Shane.
Shane, Şahin, Şener. Ş- Şahin daha evet. Shane, Şahin oluyor.
Şahin. Shane.
Evet, Doğan Akdoğan'la birlikte yaptığımız bir abur cubur şov var. Bu abur cubur şovda da pimpon diye bir etabımız var geliştirdiğimiz. Masa başı, evde rahatlıkla oynayabileceğiniz eğlenceli bir oyundur. Çok basit. Pimponda...
Çocuklar da denesin.
Evet.
<laughs> Öyle uyarı çıkıyor denesin.
Pimponda nasıl böyle top pıt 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 raketle bir e, raket sayesinde bir oraya bir oraya gider gelir. Bunda da topumuz bu. E, raketlerimiz de ellerimiz ve bilgimiz. Bize bir kategori verecek sevgili Metin. Biz o kategoriyle ilgili bir dakika boyunca maddeler sıralayacağız. E, bir dakikanın sonunda kimde kalırsa bu kart, top o kazanacak. Örneğin
Elle oynanan sporlar dedik.
ve söyleyen çekiyor. Elle oynanan sporlar.
Basketbol.
Voleybol.
Beyzbol.
Handbol gibi.
Voleybol.
Tamam. <laughs>
<laughs>
Efes güncel oyuncuları.
Sen başlıyorsun. Süreyi başlat.
Efes'in çok güncel oyuncusu var şimdi yani öyle.
<laughs> Abi hepsi güncel, hepsi sonuçta.
Ee,
Başlattım.
Dünyanın dört bir yanı.
Doğuş Balbay.
Ama sen hemen kaptanı söyle. Bryant Dunston.
Şahin Larkin.
<laughs> Şey.
Şey, <laughs> az önceki muhabbetten Shane Larkin.
Sertaç Şanlı. Kardeşim yorum yapmış fotoğrafıma.
Helal olsun. Buğrahan.
Burhan.
Soyadını sorma şimdi, Buğrahan.
Tamam. Miçiç, Miçiç.
Abi böyle olunca direkt takılıyor. Se şey ya. Se Si Si Singleton <laughs> desim geliyor.
Evet. E, al, al tamam al.
Singleton ha. Ha. Hayır.
Çek. Çek.
Abi isimler isimler yabancı ya. Böyle yanlış.
Geçim. Tolga Geçim.
Allah kahretsin. Şey. Yeni şimdi sakatlıktan çıktı bugün kadroda. E N Ulan dur.
Enes.
Enes değil ya.
Ender.
Ertan.
Su, dur ya süre bir, bir buçuk olsun, bir buçuk olsun.
Bitti. Abi bir buçuk olmasın, bitti, tam kazandın ya.
Ama çok az saydık ya, daha bir sürü vardı. Neyse tamam, ben kazandım.
Oğlum,
Tüm zamanlar Efes oyuncuları.
Başla.
Oğlum ya. Mehmet Okur.
Hido. <laughs> Hidayet Türkoğlu.
Selam abi <laughs> falan diye.
<laughs> Ufuk Sarıca.
Ee, Mirsat Türkçen. Cedi Osman. Yenilerden gitti.
<laughs> Naumoski.
<laughs> Görüşürüz kardeşim. Koraç Kupası'na gitti adam bu kadar.
Benim için Pippen odur.
Ee,
<laughs>
Furkan Korkmaz. Emin.
Furkan Korkmaz.
<laughs>
<laughs> Eee, Doğuş Balbay. <laughs>
Old time dedik, sayılmaz.
Tüm zamanlar abi.
Hayır.
Evet adam
Abi Doğuş Balbay.
Güncel olmaz.
Var abi.
Eski.
on, on yıldır bu takımda abi.
Bir saniye abi. Gel kardeşim buraya.
Nasıl ya? Bir dakika, eskileri saymıyor muyuz yani?
Hayır abi.
<laughs> Abi sen de bakma abi.
<laughs> Abi. Abi bir dakika.
Eskiler değil mi yani?
Abi all time diyor
Tüm
Şu an
abi.
zamanlar.
tüm zaman. Ya Metin sen de.
Tüm zamanlar abi.
Tamam oğlum bakma ya.
Abi bir şey bakmadım abi. <laughs> Evet tamam.
Ee, eskilerden gideceğim ya.
Doğuş Balbay dedim.
Ee, Tutku Açık. Az önce sordum. Şey yapmıştım.
Mirsat Türkcan.
Ben onu söyledim. İnşallah söylemiştim.
Murat Evliyaoğlu.
Baba Koraç'tan gidiyor.
Oo.
Ömer Onan. Oynadı değil mi Efes'te?
Aydın Örs.
Dur.
<laughs> Abi.
Ömer Onan.
Ömer Onan oynamadı galiba.
Ömer Onan oynamadım ya.
Bakalım. <laughs> Bakıyorum. Ee, ha, Efes'te doksan beş iki bin beş.
Ulan kim?
Oo oynamış.
Hocam oynadı ya, ben izledim
Oynamış.
Tamam hocam.
çünkü.
iki bin beşe kadar.
Ömer Onan lütfen, biliyoruz.
Kabul.
Son dört saniye.
Tamam hocam.
Aklıma geldi bu arada ha şimdi. Abi bak eskiler falan çok çabuk böyle düşününce geliyor da bu oyun sırasında çok zor. Şimdi dört saniye kaldı, biraz atıyorum stoğa şu anda.
Evet. Ha, ne oldu? <laughs>
<laughs> Sen de yine baktın birilerine.
Ben, yok hiçbir şey yok. Yok vallahi yok.
üç, ben de Ömer Onan dedim, ben de. dört saniye var. üç, iki, bir, başladım.
Ben de dedim. Aydın Örs.
Başlatmadım süreyi.
Ha.
Ee, şey, Semih Erden.
Semih Erden. Semih Erden. Semih Erden. <laughs> Gel buraya bir bir.
Semih Erden oynadı. Şimdi buna da itiraz etmezsiniz
Oynadı oynadı.
Herhalde daha neler.
inşallah. Evet. Ver kategori, yeni kategori.
Bunlar.
Son final, alan kazanır.
Bu sefer daha genel bir konudan gidiyoruz.
Futbolcular.
Basketbol terimleri.
Basketbol terimleri.
Ha dur bir düşünelim bir dakika dur.
Ya da kuralları.
Oğlum üç tanesi çok basit de altıdan sonra çok iyi.
Çıkar. <laughs> Dur dur şunu tut.
Hadi, hadi sen başla.
Şunu tut.
Süre başlatıyorum.
Hadi ben başlayayım.
Bak ilk altı tane çok iyi olacak. altıdan sonra bizi izleyin.
Basketbol terimleri.
Başladı.
Basket.
Bol. <laughs>
Hayır, top da bari.
Top.
Hı hı.
Rebound.
<laughs> Kabul et ya.
Rebound.
Smaç.
Steps.
Ee, double double.
Pota.
Triple double.
Dördüncü hakem. Masa hakemi.
Ee, teknik faul.
Hmm. Hücum faul.
Sportmenlik dışı faul.
<clears throat> File.
Niye dışarı bakıyorsun? <laughs> Ya böyle diye bir terim yok ki ya. Böyle bir şey olamaz ki.
O niye abi? O zaman şey.
Ee, ha tamam bak onu sayarım.
Panya.
Panya. Ter havlusu.
Ne?
<laughs> Ter havlusu dedim de yok tamam al al. Dur tut.
Tamam.
Ee, aa maskot. Basketbol terimin maskot vardır ya.
Scoreboard anasını satayım.
Ee, pimpon kızlar.
<laughs>
Kızları yaşadım fark ettiniz mi?
Pomponya. Blok.
Pimpon kız.
Blok. Blok. People. Ya kabul ettim ya.
Şu anda bütün pompon kızlardan özür diliyorum. Pimpon kızlardan için. Demin ki oyun pimpon ya. Aklım pimpona gitti. elli dört saniye ne çabuk oldu be.
Blok dedim.
Vlog denmemiş miydi ya? Başlatacak mısın?
<laughs>
Hadi başlat be.
Aha.
Yok aklımda şey. Başlat. Üçlük çizgisi.
Mola. <laughs> Mola. Mola aldım. Gel kardeşim.
Ee, iyiydik iyiydik.
Çok güzel basketçiyiz abi.
Formunun yarısını bana versene.
Ee, iki bir. Ben yendim. iki bir. Bravo.
Vallahi yandı.
Eğlenceli değil mi arkadaşlar pimpon? Siz de evde oynayabilirsiniz arkadaşlarınızla.
Evet.
Kalp.
Ödüllü olunca daha güzel oluyor.
İddialı da olabilir.
Güzeldi ya.
Nasıl olsa evlerdeyiz abi. Evde ne yapacağım? Böyle şeyler oynayacağım.
Aa lan şemsiye falan var.
Gel kardeşim.
Adam tedbirli işte, şemsiye falan var şimdi.
Eşim verdi. Burası yedi. <laughs> Çok romantik değil mi? İnanılmaz.
Oo hoş geldiniz.
Selamlar.
Hola.
Evet, Anadolu Efes Stüdyo için son dört dakika. Birazdan canlı yayındayız. Bakın Mustafa Bey de gelmiş. Bizi bekliyor şu an. Ama beni anons etmeden çıkar mıyım? Çıkarım bence. Şöyle bir beklentim yok yani.
Bu akşamki ilk iki özel konuğum hemen yanımda başarılı aktör ve komedyenler Onur Atilla ve Doğan Akdoğan. Hoş geldiniz.
Yani şu bizim ismimizi şu sesten duymak benim için yeterli. Ben gidebilirim.
Ee, benim...
Çok teşekkürler.
<laughs> Vallahi.
Sizi ağırlamak büyük bir keyif oldu bizler için de. Sevgili Anadolu Efesliler
Artık. <laughs> Bitti.
Hayır, sen öyle sununca abi direkt sahaya çıkasımız geliyor. Yani öyle bir şey var.
Benim de böyle şort giyip falan böyle bir ısınasım geliyor yani.
O biraz daha girelim mi havaya o zaman?
Evet.
Abi, abi.
Onur! Anadolu Efes taraftarı mı, Güldür Güldür seyircisi mi?
Bir saniye böyle Fatih.
<laughs>
Aa, Fatih!
Fatih.
Her ikisi de olmuyor mu ya?
<laughs>
Her ikisi de olmuyor mu?
Olur.
Anadolu Efes abi güldü.
Ayıramazsın ama.
Şimdi bu coşku açısından soruluyorsa bir spor müsabakasındaki coşku tiyatroda ne olursa olsun zor ama ama Güldür Güldür'ün de mesela Avrupa veya yurt içi turnelerindeki o iki bin üç bin kişilik salonlardaki coşkusunu bir yani sahneye
Kontrollü bir şekilde. Evet.
Görmek değil mi?
çıkan biri olarak hissetmek, şurada o alkışı ve kahkahayı böyle almak, işte Harbiye Açık
Evet. Tabii tabii. Çok.
Fakat
Havalar, e, yurt dışında e, Almanya, Belçika, Hollanda'daki oyunlarda e, o da enteresan bir his.
Evet.
e, haberleri alıyoruz. Özellikle Euro League, Euro League'le ilgili haberleri alıyoruz.
Hı hı.
Başarılı haberler gelince ekstra mutlu oluyoruz.
Aynen öyle.
E, bu sezon birazcık herkes adına çok tatsız. Bütün sektörler adına çok tatsız. Spor için de öyle.
Maalesef.
Ama geçen sezonun şampiyonu olarak bence yani bence
Evet, yani onu konuştuk.
Görüyorsun.
Biz geçen senenin şampiyonu olarak görüyoruz Efes'i.
onu yani
Evet.
evet evet.
Ee, o yüzden de bir kupayı artı olarak yazıyoruz yani.
Evet, yirmi dokuz dakikalık bir yayından çıktık. Çıkar çıkmaz maskelerimizi taktık. Öyle gerekiyor ama çok keyifli bir sohbetti. Doğan harika şeyler söyledi. Çok çok güzel <laughs> konuştu.
Öyle mi?
Bir de böyle konuşup çıkınca
Ha işte.
Aa, ne oldu?
Ben devam edeyim.
Ne oldu? Yakalayamazsın. Bir de böyle konuşup çıkınca ne konuştuğunu hiç hatırlamazsın. Mesela şimdi gidip bakacağız acaba ne konuştuk diye. Bence güzeldi, keyifli.
Locaya geldik. Maçı buradan izleyeceğiz.
Merhaba. Çok iyi maç olacak. Çok iyi maç olacak.
Çok kalabalık ha etraf.
Güzel, selam. Görebiliyorsunuz değil mi siz de? Merhabalar. Ya arka, arkadaşımla yer değiştirebilir misiniz?
Engellemiyorum da.
Biz ar
Ya şu abi gözlük takmış da. Niye öyle?
Hayır, şey, arkadaşımla beraber geldik de.
Ben yok beyefendi masaj yapayım.
Peki. Merhabalar. Anladın mı?
Nasıl? Nasıl?
Budur abi.
Bak, önün açık.
Bu abi.
Her yere hakimsin. Her yeri görüyorsun.
Abi hepsini tek tek görüyorum. Her şeye hakim ya.
Beni tebrik eder misin şu an?
Kardeşim budur.
Elim havada kaldı ama budur.
Gel buraya.
Ben, ben boşlatmam.
Abi bir şey oldum yani buraya.
Boşuna getirmem yani.
Bir an şey oldum ya böyle, nasıl söyleyeyim.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Sinan Erdem'de tek bir yer var, o da burası. Çünkü benim yerim burası.
Abi resmen yani kokularını bile alıyorum yani.
Ya şöyle elini uzatsan.
Evet. Evet sevgili Doğan, takımlar soyunma odasından, tünelden sahaya çıktılar.
Sevgili Onur.
Şu anda parkede ısınıyorlar.
Çok teşekkürler sevgili Onur.
Rica ederim sevgili Doğan.
İstanbul'da hava on bir derece, yağmurlu parke. Basketbol için elverişli. İki takım da son hazırlıklar için sahada. Aa, yine de hızlandırılmış Almancayla neden onun yerine geçmeyesin ki? Wunderbar ya, jawohl.
Diyor ki ben de o yapabilirdim ama basketbolu yerine tiyatroyu tercih ettim.
Ben bugün Alba Berlin'e hiç şans vermiyorum. Efes çatır çatır yenecek.
Peki mesela Almanya'daki bizi sevenler izliyorsa gücenmezler mi?
Niye gücensinler canım?
Spor dostu kardeşlik.
Orası ayrı ama ben ben yeneceğiz diyorum.
Ama Efes, Efes'i tutuyoruz.
Bir şey demedim ki.
Yeneriz zaten çünkü teknik direktörler. <laughs> Ben baktım da Efes ısınırken attığı toplar hep o üstte duran direkten giriyor.
Top.
Bu iyi bir şey.
Ne kadar basketbola hakim gördünüz mü? Sonuçta çemberin ne demek olduğunu biliyorum.
Ve çok önemli bir şeye dikkatini çekmek istiyorum.
Pota.
Efes'in daha fazla topu var. Bu bir avantaj.
Bekliyoruz desteğinizi.
Görmüyor.
Böyle. Nasıl ya? Tamam tamam. Hadi abi. Sakin. Oğlum bak bana, bana bak.
Geçecek, geçecek tamam.
Tamam bana bak bak. Sakin ol ya. Şu <laughs> evet şu anda Shane Larkin serbest atış kullanıyor. Bizde de keyifler yerinde.
Tamam tamam. Ben basket olunca seni uyandırırım.
Bizde de keyifler yerinde.
İşte tamam. Olunca uyandıracağım ben seni, tamam. Bakma sen, bakma. Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Bakma, bakma. Tamam, şişt, tamam. Evet, Doğan Akdoğan. Parkenin yıldız ismi. Jübilesini yapacak.
Doğan Akdoğan. Serbest atış. Çok kritik.
Bu sayıdır.
İyi misin?
Bu sayıdır. Bu sayıdır.
Buna, buna hakemler dört sayı veriyor ekstrada. Bu dört sayı aldı. Doğan Akdoğan şu anda boş atışı buldu. Çok uzaklardan deniyor.
Vallahi heyecanlandım ya.
Top Alba Berlin'de. <laughs>
Nijeryalı transferi.
Shane Larkin çıktı.
Nijerya, Pakistanlı.
<laughs> Yerine Onur Atilla girdi. Onur Atilla. Harika! Muhteşem! İşte beklenen basket. Bu basketle beraber öne geçiyoruz. Onur! Top iyice geçmişti.
Ya geçmişti ya bir daha.
İyice geçti artık sayılır.
Ben fazla atıyorum hakem.
Bir şey diyeceğim, bir dakika, hakem basket nerede?
İki sayı daha oldu.
Ayaz basket nerede hocam?
Orta mesafeli atış ve bugün yüzde yüzle oynuyor.
Yüzde yüzünü bıraksam mı acaba?
Yüzde yüzle oynuyor. Bence zirvede bırakmalı. Hala şurada. Şahane! Gecenin yıldızı Onur Atilla adeta parkede alev aldı.
Çalıştık geldik, çalıştık geldik.
Muhteşem. Sayı hediyesi. İmzala bence.
Bir müzik, bir müzik, seremoni.
Sevgili Onur.
Doğan beni duyabiliyor musun? Müthiş bir atmosfer var.
Evet Onur. E, müthiş bir atmosfer var. sekiz o sekiz sayı fark var.
Kopya çekme Doğan, sevgili Doğan.
otuz dört saniye var. E, herhalde buradayız.
otuz kırk dakika.
Biraz sürer şimdi. Sayı kapanmaz ama yine de tabii Alba Berlin koçu deneyecek.
Evet, bu sekiz sayı bize de kapanmaz ama on beş olur mu göreceğiz. Bizden ayrılmayın.
Bravo!
Olur. Bravo. Evet. Sevgili Doğan.
Sevgili Onur.
Maç sonu. Sıcak sıcak.
Sevgili
<laughs> Sıcak sıcağına yoruldu.
seksen dört yetmiş altı. Bunu bekliyorum.
Evet, çok, çok yoruldun.
Çok yoruldum. Ee, güzel maç oldu. Ha, Shane çok iyi oynadı. Ha, Doğuş da çok iyi.
Sen nasıldın peki?
Biz dedik, biz dedik, biz alırız dedik, rahat alırız dedik, rahat aldık.
Vallahi evet ya. Bak, yalan yok. Te- temposu kontrollü bir maç oldu.
Evet.
Ama tecrübe kazandı hocam.
Çok rahat oynadı. Yani biraz vites yükselttik, hemen farkı açtık. Sonra durduk. Çünkü neden? Sık maç yapıyor Efes. dokuz günde dört maç varmış.
Bizi de böyle bazen dokuz günde üç turne dört turne.
üç dört oyun üst üste.
Çok iyi biliyoruz, o yüzden çok iyi anlıyoruz. Çocuklar neler yaşıyor çok iyi anlıyoruz.
Bir günde Efesler bizim oyun izlemeye gelsinler.
Evet ama boş salonda değil. <laughs> Hadi Berlin. Görüşürüz sonra. Ararsınız. Çocukları gezdireyim diyeceğim ama her yer kapalı İstanbul'da ya.